Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde kritik seçim. Tercihimizi Türkiye ile ilişkiler belirleyecek. Amerikalı seçmen, hafta içinde Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nun yüzde otuz beş i ve Temsilciler Meclisi'ndeki dört yüz otuz beş sandalyenin tamamının yeniden belirlenmesi için oy kullanmaya hazırlanırken, daha önce Amerika Birleşik Devletleri siyasetinin iki kanadına da oy veren New Jersey'li Türk seçmenlerin bir kısmı ülke ekonomisinin gidişatını, bir kısmı ise Washington'daki mevcut yönetimin Türkiye'ye karşı uyguladığı politikaları dikkate alacağını belirtti. New Jersey'de Türk toplumunun merkezi konumundaki Paterson kentinde yaşayan Türkler, yaklaşan seçimleri çok yakından takip etmeseler de salı günü sandık başına giderek oylarını kullanacaklarını söyledi. Amerikan siyasetinde Demokrat kanadın ağırlıkta olduğu New Jersey eyaletinde, iki bin yirmi başkanlık seçimlerinde aradaki farkı azaltan Cumhuriyetçi Parti'nin ara seçimlerde oylarını daha da arttırması bekleniyor. Türk toplumunun seçimlere daha fazla ilgi duyması gerektiğini ifade eden Patersonlu Türk iş adamı Hüseyin Bayram, yıllardır bu alanda bir altyapı oluşturmak adına yol kat ettik ancak günün sonunda siyasetçiler onların karşısına çıkardığınız kalabalığın sayısıyla ilgileniyorlar. Kayıtlara bakarak hangi toplumun ne oranda oy verdiğini görebiliyorlar. Biz de daha çok oy kullanarak seçimlerdeki varlığımızı hissettirmeliyiz, dedi. Paterson Belediyesi'nde kültür elçiliği ve komisyon üyeliği görevlerini üstlenen Bayram, Amerikan halkının ilgisinin daha fazla olduğu için kıran kırana geçecek bir seçim olacağını, New Jersey'de demokratlar ağırlıkta olsa da bölgedeki Türk toplumunun siyasetin iki kanadına da ilgi duyduğunu ifade etti. Eyalet genelinde Cumhuriyetçi Parti'nin güçlü adaylar çıkardığını ve ara seçimlerde sürpriz yapabileceğini belirten Bayram, Cumhuriyetçi seçmenin de hafta içinde yapılacak seçimde sandığa gitme oranının eskisine nazaran daha yüksek olacağı yönünde kamuoyunda bir beklenti olduğunu anlattı. Bayram, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu ve Temsilciler Meclisi'ni yeniden şekillendirme potansiyeline sahip ara seçimlerin, bazı eyaletlerde vali, şerif ve bölge savcısı gibi önemli yerel yöneticilerin de oylanacağı bir karar günü olması dolayısıyla ayrı bir önem taşıdığını ve Türk vatandaşları için de daha fazla muhatap olduğu yerel yönetimlerle bağının güçlenmesi için şans teşkil ettiğini vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.